Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Dur. <laughs> Arkadaşlar bugün bir tane e, yeni bir misafirimiz var. Evimizin yeni üyesi. Gel bakalım. Anne. Bak. Arkadaşlar, ailemizin yeni üyesi. Bakın. Annem, yüzünü göster. Bak. Erkek arkadaşlar, erkek isimlerinizi yoruma yazar mısınız? Erkek arkadaşlar, dişi değil. Ay annem, nereye gittin? Yere indi deli manyak. Dur, yere göstereyim. <laughs> Bak. Bakın şimdi nasıl coşacak. Bakın. <laughs> La. Hop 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 hop. Bakın ne yapacak şimdi. Arkadaşlar bu arada Kerim hem geceleri miyav avlıyor sürekli. Uyutmak için ne yapmam lazım? Bir de isim bulun şuna. Ne olur.